Nazlım Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fırında patatesli kanat yapacağım inşallah. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Malzeme olarak benim 1,5-2 kilo kadar kanatlarım var. Yıkadım, temizledim güzelce. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi sizlere baharatlayacağım. Hepsinin bütün ayrıntılarını göstereceğim inşallah. Baharat olarak burada arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuzum var. Tavuk baharatım var. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. Bir tatlı kaşığı sarımsak tozum var. Bir tatlı kaşığı da kuru tozum var. Sos olarak bunların hepsini karıştıracağım arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Lezzeti süper olacak inşallah. Baharatlarımı ekledim. Bu kadar da 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var arkadaşlar. Kanatların derisi olduğu için fazla yağa gerek yok zaten. Yeşil biberim var 3 tane. Bir tane de kırmızı kapya biberim var arkadaşlar. Bunları da ilave edeceğim içine. Patateslerim var. 3 tane iri boy patates doğradım gördüğünüz gibi. Aralarına patates koyacağım bugün. İri iri dilimlediğim domateslerim var. Bunları da aralarına koyacağım. Piştiği zaman çok süper oluyor. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Güzelce lezzeti karışması için ilk önce bunları bir güzel yoğurup karıştıracağım. Çok kolay. Yapımı çok kolay. Ama yanında da pilavla patates koyacağım ben yanına. Bugün pilav yapmayacağım. Çok süper bir yemek oluyor. Bu şekilde bütün baharatlarını yoğurdum arkadaşlar. Şimdi patatesimi ilave edeceğim. Her zaman olduğu gibi miktarını sizlere bırakıyorum. Kaç kilo kanat yapmak isterseniz, ne kadar patates bol seviyorsanız patatesini bol ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihi size bırakıyorum arkadaşlar. Acılı isterseniz biraz daha biberi, pul biberini fazla ekleyebilirsiniz. Şimdi tepsimi alacağım yanıma.
Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsim var burada benim. Tepsimin üzerine bu kanatları dizeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sırayla dizeceğim. Güzelce kızarması için inşallah. Aralarına patateslerimi de ekleyeceğim tabi. Biberlerim. Çok süper bir lezzet oluyor. Bir de bu şekilde deneyin bakın. İnanın lezzeti süper. Sarımsak tozunuz yoksa eğer içine iri iri sarımsaklar parçalayabilirsiniz. O da aynı lezzeti veriyor. Benim sarımsak tozum olduğu için sarımsak tozu ilave ettim. Yoğurduğumuz zaman böyle içine daha güzel giriyor. Bakın arkadaşlar. İnanın çok süper bir lezzet. Tepsimi böyle yakına getireyim bakın. Çok güzel. Çok süper oluyor. Piştiği zaman da göreceğiniz zaten yemeğimin güzel nasıl güzelliğini. Şimdi üzerine domates dilimleri dizeceğim arkadaşlar. Ağzını kapatacağım. Gördüğünüz gibi hiç salçalı su falan ilave etmiyorum. Sadece bu domates dilimleriyle pişireceğim. Kendi suyuyla. Onun için lezzeti daha fazla oluyor. Bu üzerindeki domatesler de kızardığı zaman tabaklarımıza ekleyeceğiz inşallah.
Evet, yemeğim bu kadar. Yapıldı. Yapılışı çok basit ama lezzeti süper bir yemek. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bir de bu şekilde deneyin. Şimdi fırın kağıdımı ıslattım hafifçe. Yağlı kağıdım var burada arkadaşlar. Üzerine sereceğim, kapatacağım güzelce. Hiç hava almayacak şekilde. Bu şekilde kapatacağım ve 200 derece fırınımda tavuklarım, kanatlarım güzelce kızarana kadar pişireceğim. Önce 200 derece, sonra da 180 dereceye alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç su eklemiyorum. Hiç salçalı su kullanmıyorum. Sadece domatesin kendi içindeki sebzelerin suyuyla, buharıyla pişecek arkadaşlar. Tavuklarımı kızartacağım. Fırınıma götürüyorum. Biraz sonra tavuklarım piştikten sonra sizlere sunumunu göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yemeğimi pişirdim. Fırınımdan çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok süper oldu. İnanın çok güzel bir lezzet oldu. Tabağıma alacağım şimdi. Masamda hazırlıyorum ben. Çok muhteşem kızarmış. Tavuklarım yumuşacık pişmiş arkadaşlar. Yanında salatamla, yoğurdumla, salatamla arkadaşlar servis yapacağım inşallah. Masamı hazırladım. Yemeğimizi yiyeceğiz biz şimdi. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Tabağıma aldım bakın. O kadar güzel pişmiş ki yumuşacık yemek pamuk gibi olmuş. Tavuklar da patatesleri de çok süper pişmiş. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Başka bir çekimimde görüşmek üzere. İnşallah Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.